Bölüm iki yüz seksen yedi. Faizin haram oluşu. Faiz yiyenler kabirlerinden ancak şeytanın dokunup çarptığı kimseler gibi kalkarlar. Çünkü onlar alışveriş de bir tür faizdir derler. Halbuki Allah alışverişi helal sayarken faizi haram kılmıştır. Kim Rabbinin öğüdünü dinler ve hemen faizden vazgeçerse artık geçmişte aldığı faizler kendisine aittir. Ve onun hakkında karar vermek artık Allah'a kalır. Kim de faize tekrar dönerse içinde yaşayıp kalacakları ateşe mahkûm olanlar işte böyleleridir. Allah faizli kazançları bereketten mahrum eder. Ama karşılıksız yardımları, sadakaları kat kat arttırarak bereketlendirir. Allah gerçekleri örtbas edenleri, günahlarında ve küfründe ısrar edenlerin hiçbirini sevmez. İman edenler, doğru ve yararlı işler yapanlar, namazlarında dikkatli ve devamlı olanlar, karşılıksız yardımda bulunanlar. İşte onlar mükafatlarını Rablerinden alacaklardır. Ve onlara ne korku vardır ne de üzülürler. Ey inananlar! Allah'tan korkun ve eğer gerçekten müminseniz faizden doğan kazançların tümünden vazgeçin. iki Bakara iki yüz yetmiş beş iki yüz yetmiş sekiz. Hadis bin altı yüz on yedi. İbn Mes'ud Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem faiz alana da verene de lanet etti. Tirmizi ve başka hadisçiler şahitlerine ve yazanlarına kelimelerini ilave ettiler.